Herkese merhabalar.
Merhaba, al hadi.
Motoseyyah'tan herkese merhaba.
Bir daha söyle, güzel söyle onu.
Motoseyyah'tan herkese merhaba.
Seyyah Junior'dan herkese merhaba.
Seyyah Junior'dan herkese merhaba.
Daha yüksek sesle.
Seyyah Junior'dan herkese merhaba.
Ay. Le müzik albümlerim ben Karışık Charles. Bu şarkıyı da çok severim ama yolda dinleyeceğim. Sevgili motoseyyah izleyenleri merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ne yapıyorsunuz? İyiniz mi? Yolumuz uzun. Yolumuz Çanakkale. Biliyorsunuz Seyyah Junior Çanakkale'de yaşıyor. Ve ben şu an onu görmeye gidiyorum. Ta sömestrden beri gidemedim. Pandemi girdi araya, bilmem ne oldu. Cart oldu, curt oldu. Yağmur yağdı, yan yattı, çamura battı vesaire, gidemedim. Ama artık bugün gitmeye karar verdim. İnşallah yağmur yağmaz. Umut ediyorum. Allah rahmet eylesin. Birisi Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Şu an sela okunuyor. Fevzi Çakmak Camii yanında, Kaynarca'da. Ben de buradan doğru ufak ufak gidiyorum. Şimdi bu videonun konusu ne? Bu videonun mevzusu şu. Buradan Çanakkale'ye nasıl gidilir? Bir. İkincisi, hem bir yol güzergahı çekelim, hem Çanakkale'ye gidelim. Ondan sonra Seyyah Junior'ı görelim. Muhabbet edelim, sohbet edelim. Böyle uzunca bir video yapabilirim. Çanakkale yolunu görmek isteyenler, buradan oraya nasıl gidilir bilmek isteyenler. Şimdi ben Çanakkale'ye giderken Pendik'ten yola çıktığım için Gebze Eskihisar arabalı vapurunu tercih ediyorum. Pendik'ten de Yalova'ya hemen evimin azıcık aşağısında bir feribot var. Fakat o gidiş geliş yaklaşık doksan lira. seksen dokuz lira altmış kuruş mu? doksan lira de işte sen ona yani. Şu açıyı bir oynayayım da. Heh. Yazıyor. Fakat şey, Gebze elli lira. Gidiş geliş elli lira yazıyor feribot. Buradan Gebze'ye gidiş ve gelişi de düştüğümüz zaman yaklaşık yirmi lira falan bir kârda oluyorum ben. Böyle yaptığımda yirmi lira iyi bir para. yirmi liraya üç litre benzin alıyorum ben. Nereden baksan seksen kilometre giderim yani yirmi liraya. Sarı kasalı kamyon. Allah cezanızı vermesin. Sizin yüzünüzden ölüyordum ya. Ulan şuraya girmek de çok tehlikeli ama dur girmeyelim, vazgeçtim. Taksici ne var acaba tam arkamda?
Çok merak ediyorum. Çok beğendim manzarayı. Çok özür dilerim de sizi artık bekleyemeyeceğim. Gidiyorum. yirmi lira kâra geçiyorum Eskihisar'dan gidince. Fakat bu Pendik'ten yapılan bir hesaplama. Benim motorumun yakıtı vesairesi cartı curtu hepsini tabi hesaplayınca yirmi liralık bir kâra geçiyorum. O yüzden ben Eskihisar'ı tercih ediyorum. Dediğim gibi yirmi liraya ben üç litre benzin alıyorum nereden baksanız. Benzin altı elli beş, on sekiz, on dokuz buçuk. Evet, yaklaşık üç litreden de biraz fazla. on gram fazla benzin alıyorum. O yüzden Eskihisar'ı tercih ediyorum. Eskihisar'dan gitmek daha çok işime geliyor. Şimdi benim bulunduğum noktadan Çanakkale'ye gitmek iki türlü gidiliyor. Bir, üstten. Üstten dediğim Tekirdağ, Malkara, Keşan, Gelibolu, Gelibolu feribot. Oradan karşıya geçiyorsun. Bir o yol var. Bir de şu an benim gideceğim işte Yalova, Bursa, Karacabey'den ayrılıyorsunuz. Bandırma, Biga ve Lapseki. Zaten Lapseki'ye gideceğim. Gelibolu'dan da zaten feribot Lapseki'ye çıkıyor. Güzergahı var. İkisi de yaklaşık olarak aynı mesafe kilometre olarak. Yani yukarıdan da gitsem, Tekirdağ'dan da gitsem üç yüz yirmi kilometre civarı. Ee, buradan da gitsem üç yüz yirmi kilometre civarı yapıyor. Fakat ben üst yolu çok düz olduğu için tercih etmiyorum. Yani yol çok dümdüz abi. Pendik'ten bir çıkıyorsun. İkinci köprü, yani Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden basıyorsun. Otoban boyunca Tekirdağ'a ayrılıyorsun. Yol o kadar düz ki düz yolda sıkılıyorum. Yani çok sıkıyor yol beni. Çünkü sürekli böyle düz gidiyorsun. Yol artık bir süre sonra böyle daralıyor gözünde. Bir de çok düz yolda insanın basası geliyor. Basmak da tehlikeli. O yüzden fazla da basmadan böyle yüz on yüz yirmi yola devam etmek lazım. Fakat aşağıki yol biraz dolambaçlı. İşte Yalova'nın meşhur virajları var. Yalova Gemlik, Orhan Gazi arası. Tam emin değilim, orayı hatırlamıyorum. Orada güzel böyle virajlar var. Gelirken özellikle çok keyifli. Bayır aşağı böyle virajlıyorsun. Ee, Karacabey'den sonra da yol düz gibi ama yine o kadar değil. Böyle virajlı mirajlı, işte bir de sağa solu tarla, bağ, bahçe. Öyle bir avantajı var alttan gitmenin. Bir de üstten gittiği zaman İstanbul'u bir başından bir başına geçiyorum. Yani o trafiğine katlanmak durumunda kalıyorum. Hadi şu saatte çok trafik olmaz ama bazen böyle iş çıkış saatine falan denk geliyor oraya gitmem. Bir kere iki kere gittim gerçi üstten de. Bir kere de iş çıkış saatine denk geldi. Bir daha dedim gitmem. Alt yol daha tatlı, daha iyi. Hem böyle sallana sallana muhabbet ede ede gidiliyor. Bir de duracak yer de var. Yani benzincisi, cartucuru alt yolda biraz fazla.
O yüzden alt yolu tercih ediyorum. Giderkene. En son gittiğimde yeni İzmir otobanına girmek gibi bir hata yaptım. Şimdi yeniden o hatayı yapmamak için o noktalarda size de tarif edeceğim. Ee, çok güzel paralar yazdılar bana. Yani motosiklet olmama rağmen deli paralar ödedim o otobanda, gişelerde. İki kere bir de para ödedim sanırım. Dönüşte de yine aynı şekilde kayboldum. Orada da güzel paralar ödedim. Şimdi o yolları da tarif ede ede gideceğim. Hadi bakalım, size iyi seyirler. Yolda başımıza gelenleri anlatırız. Yol boyu ara ara konuşuruz. Şimdi E beşten gelenler için, yani burası D yüz karayolu, E beşten gelenler için Ankara istikametine giderken bakın şu tabeladan ayrılıyorsunuz. Darıca, Eskihisar, Gebze, Yalova. Ondan sonra işte bu tabeladan böyle ayrılıyorsunuz. <clears throat> Bu arkadaş da sanırım Eskihisar'a gidiyor. Sonra yine buradan bakın Darıca Eskihisar. Zaten işareti de görüyorsunuz. Bir ile dönüyorsunuz. Erişin, hadi yine iyisin bak, bedavadan reklam yapıyorsun. Fırıncı takipçiler. Sonra burada bir alt geçit olacak. Böyle Darıca Gebze Ankara istikametine dönmüyorsunuz. Eskihisar tabelasından böyle dönüyorsunuz. Ve önünüze bir sürü kamyon çıkıyor. Kamyon taşımacılığı ve otobüs taşımacılığı bu feribotta çok fazla. O yüzden bu yol biraz aşağı inene kadar ızdırap oluyor. Ama biz bunları ufak ufak ara ara sıyırırız. Bu yol da çok güzel bir yol aslında. Boş olsa çok güzel virajlanır da. Boş değil maalesef. Böyle bu ekibin arkasına takılıp gidecek.
Aç koynunu gireceğim. Geçiyorum. Eyvallah. Ben şöyle gideyim de en öne geçeyim ben. Şu kamyoncu dayı da beni kaybetmeden. Aç koynunu gireceğim. He, ambulans gidiyor. Dedim ya buranın şey taşımacılığı çok. Ee, yük taşımacılığı vesairesi çok fazla. Bu, bu mu gidecek ki acaba ya? Biz niye burada bekliyoruz? O mu gidecek, bu mu gidecek? Hangisi gidecek? Yemin ediyorum şunu aklım almıyor. Bu kadar ağır bir şeyin suyun üzerine gidiyor olmasını gerçekten aklım almıyor. Yani baksana abi, hayvan gibi yüklü. Eh anasını ine ine bitmediler ya. İne ine bitmediler. Aç kaynağı geleceğim. Gel, gelmiyorlar. Oğlum buna mı gidiyoruz? Evet, buna gidiyormuşuz. Bak bu zemin var ya, acayip tehlikeli. Aman diyeyim, burada dikkatli olun. Şöyle en kenara, kimseyi rahatsız etmeyecek şekilde yanaşalım. Gidin biraz daha, gidin. Gidin gidin daha. Gel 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 gel. Düşmezsiniz, korkmayın. Tamam. Şimdi zaten arkanızdan da...
Tamam da bunu acırım biliyor musun?
<laughs> Doğrudur. Merhaba. <laughs> Merhaba.
Yanda keyfi görüyor musun? Var mı dünyada böyle bir rahatlık?
Öyle öyle, çocuklar öyle. Şimdi bu yolculuk kırk beş dakika sürüyor. Eskihisar'dan Yalova'ya. kırk beş dakikalık bir yolculuk. Maske zorunlu. Ee, böyle de gemi dolu görüyorsunuz. Böyle karşı taraflar hep Yalova. Ee, bu benim bulunduğum alanda, yani şu arkama bakarsanız şu alanda şöyle. Burada sigara içiliyor. Ya da içilmiyor da olabilir ama öbür tarafında da, yani karşı tarafında da içiliyor olabilir, emin değilim. Ee, yani eyle durumlar. Şimdi kırk beş dakika karşıya geçeceğim. Karşıya geçtikten sonra da şöyle şu kıyı boyunca böyle Çanakkale'ye gideceğim. Yani İstanbul Boğazı'nı diğer kıyısından komple geçeceğim ve Çanakkale Boğazı'na geçeceğim. Sonra Marmara, pardon. Bu kıyı boyunca gideceğim. Marmara Denizi'ni boydan boya neredeyse geçmiş olacağım. Çanakkale Boğazı sınırlarına gireceğim Lapseki'de. Oradan Seyyah Junior'ı alıp gideceğim Çanakkale merkeze. Hadi bakalım.
Ya Allah, bismillah. Öyleyse gidelim. Şimdi Yalova feribottan indim. Şu an Yalova'dayım. Yandex haritaları kullanacağım şu paralı yola girmemek adına. Yandex haritalar daha doğru gösteriyor öbür şeye göre, Google haritalara göre daha doğruyu gösteriyor. Şu anlamda daha doğruyu gösteriyor. Google haritalar Bursa'nın içine sokuyor insanı. Oradan işte Balıkesir Bandırma yoluna sokuyor. Fakat Yandex haritalar daha doğruyu gösteriyor ancak şu an çalışmıyor. Acaba telefonda bir problem var. Neyse, bakıcuk. Bakıcuk. Bir de tabii çok fazla kamyon vesaire var. Şu kalabalıktan kurtulmam lazım. Orada bir şey olmuş. O dayı yola katılmaya çalışıyor. Dayı senin işin zor ya. Senin işin zor. Ben şu aradan bir kaçayım. Bir kere bu moda gir. Ah sinema. Polis amcalar varmış ya. Polis amcalar çevirip durmuş bizi. Şu Yandex neden çalışmıyorsun? Beni üzüyor. Aynı zamanda da kalbimi kırıyorsun.
Merhaba trafik polisi. Ulan ne kadar da sert bir yüz ifadesi var. Dırstım doğrusu. Bir kere bu moda girdin mi çekemiyorsun bir tanem. Anda kaldın mı? Bir kere. Bak bir kere en son gittiğim seferde sanırım gidiyorum böyle tam buralarda bir yerde. Yağmur hafif çiseliyor. Dedim ki yağmur biraz artarsa ileride bir benzinciye vesaire bir şeye çekerim. Yağmurluğumu giyerim. Yağmurluğum aha bu önümdeki çantada duruyor. Tam ben böyle gidiyorum. Karşıdan da aynı böyle bir kamyon geliyor ama sol şeritten geliyor. Ama yağmur burada yağmış geçmiş. Bayağı bir yağmış geçmiş. Yollar falan leş ıslak yani. Ondan sonra neyse. Artık orada su mu birikmiş ne yapmışsa o kamyon o suya bir girdi abi. O suyu ben böyle buradan bir aldım. Tsunami gibi yemin ediyorum. Bir ıslandım. Ulan dedim daha yağmurluğu giymeye de gerek kalmadı. Donuma kadar ıslandım zaten. Allah kahretmesin diyerekten sinirlerim bozulmuştu yani o zaman da. Çok. Çok ıslanmıştım. Oradaki suyu görmedim. Şimdi de Allah'tan yerler kuru yani. Ama yine de tırsıyorum burada soldan gitmekten. Eh ne virajladım be. Yuuu. As. Hoppa. Sürpriz. İşte böyle var ya, normal yollarda virajlarken en korktuğum şey bu ya. Virajın tam çıkışında trafiğin yalan olması. Şu aradan kaçarım ben.
We about to take you higher. Don't stop now, start that fire. We about to take you higher. Don't stop now, start that fire. We about to take you higher. Stop now, start that fire.
We about to take you higher. Don't stop now, start that fire. We about to take you higher. Don't stop now, start that fire. We about to take you higher. Stop now, start that fire.
Çanakkale şehir merkezi mi? Oha a**ım, Çanakkale şehir merkezi tabelasının Bandırma'da ne işi var ya? Oha. <laughs> Çok ilginç. Şehir merkezi Çanakkale. Ha, şehir merkezi Çanakkale olunca. Çanakkale şehir merkezi. Aha, kafa gitti benim ya. <laughs> Evet, Opet'te bir mola verdim. Şimdi Bandırma'dayım. Yola devam edeyim. Şöyle böyle bir yüz kilometreye yakın yolum kaldı. Biraz fazla yüz kilometreden. Gidelim. Çok rüzgar vardı bu Bandırma'ya kadar. Pompacı amca dedi ki bundan sonra dedi rüzgar olmaz dedi ama bakacağız. Rüzgar ciddi yoruyor yani. Felaket yoruyor rüzgar. Ee, karşıdan geldiği zaman rüzgar yoruyor. Yandan geldiği zaman da sürüş biraz zorlaşıyor. Bir de buralarda yol çalışmalarım var. Nedir? Evet. Yol çalışması. Neyse ben devam edeyim bakayım. Seyyah Junior'a az kaldı. Evet. Seyyah Junior'ın mahallesine geldik. Şimdi büyük buluşma. Büyük buluşma anına az kaldı.
Niye ağladın ki? Niye ağladın ki?
Çok özledim seni.
Bu kadar mı çok özledin? Hani bakayım. Gözlüklerinden göremiyorum. <laughs> Evet. Tamam geldim işte. Geldim geldim geldim. Hep hastalığın yüzünden oldu. Hadi gel. Merhaba. Merhaba der misin?
Merhaba.
Sen bence al kaydı devam et. Niye ağladın?
Öyle.
Aylar sonra bir araya geldik.
Hem de çok aylar sonra.
Çok aylar sonra bir araya geldik biz. Bakalım. Oh, ah.
<laughs> Maske aldım yanıma bu arada.
Cumhurcaktı. Evet, maske aldın yol. Kolundaki nedir acaba?
Dövme.
Gözlüğün de düşüyor.
Ana dövme gitmiş bile.
Dövme gitmiş ki.
Aha, aha tab tabelayı, tabelayı buldum Ecrin. Fotoğraf çekileceğiz, duralım.
Fotoğraf çekileceğiz, duralım. Şöyle motor önde dursun. Çanakkale, evet.
Burada mı yok?
Hayır, fotoğraf çekeceğiz kızım.
Ha, doğru.
İnin, sen de çekeceğim. <laughs> Şunu şöyle yapalım, gel. Motorun öbür tarafına geç. Hem de şu haritaya bakarız. Neredesin? Ecrin, şu an nereye gittiğimizi gerçekten bilmeden gidiyoruz. Farkında mısın?
Aa.
He aşkım.
Neyse, en azından hiç kaybolmamış değil.
Evet, kaybolmak da üstümüze yok zaten, değil mi bizim? Sürekli kaybolan insanlar olduğumuz için ikimiz de. Motorcuya soralım. Şehir merkezi ne tarafta? Şehir merkezi. Eyvallah, teşekkür ederim. Buradan diyor dümdüz git. Ha, tabela, tabela varmış zaten aşkım. Şehir merkezi diyor kızım. Böyle diyor. Cuma, cuma pazarı diyor. Böyle diyor. Böyle bir şey demiyor. Demek ki hep böyle gideceğiz. Gülme. Gülme.